Seyran ve Sinan'ın hayatlarında yeni bir sayfa açtıklarını düşündükleri bu dönem, aslında beklenmedik zorluklarla dolu bir serüvenin başlangıcı olacak gibi görünüyor. Çiftin mutluluğa adım attıklarını sandıkları an, gerçekte onları bekleyen fırtınanın habercisi niteliğinde. Sinan'ın annesinin oğlunun bu ani ve kendisinden habersiz aldığı evlilik kararını öğrenmesiyle birlikte olaylar beklenmedik bir yöne evrilecek. Sinan'ın annesi oğlunun kararını öğrendiğinde büyük bir şok yaşayacak ve bu durum yeni evli çiftin mutluluğunu derinden sarsacak olaylar zincirinin fitilini ateşleyecek. Sinan'ın annesinin tıpkı İfakat karakteri gibi Seyran'ı oğlundan uzaklaştırmak için her türlü yolu deneyeceği anlaşılıyor. Bu durum Seyran için zorlu ve sınavlarla dolu bir dönemin başlangıcı olacak. Seyran, bir yandan yeni ailesine uyum sağlamaya çalışırken, diğer yandan da kendisini istemeyen bir kayınvalideyle mücadele etmek zorunda kalacak. Bu esnada Ferit'in Seyran'ın evlendiğini öğrenmesi, karakterin duygusal dünyasında adeta bir tsunami etkisi yaratacak. Ferit'in bu haberle birlikte derin bir üzüntüye gömülmesi, izleyicileri derinden etkileyecek sahnelere zemin hazırlayacak. Ferit'in iç dünyasındaki çalkantılar, belki de şimdiye kadar görmediğimiz yönlerini ortaya çıkaracak. Acaba Ferit bu durumla nasıl başa çıkacak büyük bir merakla bekliyoruz. Kendini işine mi verecek, yoksa duygularını bastırmak için farklı yollara mı başvuracak? Seyran'ın Ferit'i unutamamasına rağmen Sinan'la evlenme kararı alması, karakterin iç çatışmalarını ve karmaşık duygularını gözler önüne serecek. Bu durum, izleyicileri Seyran'ın motivasyonlarını anlamaya ve onunla empati kurmaya itecek. Acaba Seyran gerçekten Sinan'ı seviyor mu? Yoksa Ferit'ten uzaklaşmak için mi bu evliliğe sığındı? Bu sorular izleyicilerin zihnini kurcalayacak ve Seyran'ın karakterinin derinliklerine inme fırsatı sunacak. İlerleyen bölümlerde Seyran'ı büyük zorluklar bekliyor. Sinan'ın annesinin müdahaleleri, yeni evli bir kadın olarak yaşadığı sorumluluklar ve Ferit'e olan bastırılmış duygularıyla baş etmeye çalışırken kendisini büyük bir bunalımın içinde bulacak. Bu durum, Seyran'ın karakterinin dayanıklılığını test edecek ve belki de onu daha güçlü bir kadına dönüştürecek. Seyran'ın bu zorlu süreçte Ferit'e tekrar dönmek istemesi, aşkın ve pişmanlığın güçlü temalarını ön plana çıkaracak. Ancak Seyran acaba bu isteğini gerçekleştirebilecek cesareti bulabilecek mi? Ferit ise Seyran'ın evliliği karşısında farklı bir yol izleyecek gibi görünüyor. Seyran'ın bu hareketi Ferit'i başka bir kadına yakınlaşmaya ve kendine yeni bir hayat kurmaya itecek. Bu durum Ferit'in karakterinin gelişimi açısından önemli bir dönüm noktası olabilir. İzleyiciler, Ferit'in bu yeni ilişkisinde gerçekten mutlu olup olamayacağını, Seyran'ı gerçekten unutup unutamayacağını merakla izleyecekler. Ferit'in yeni partneri kim olacak? Bu yeni ilişki, Ferit'in Seyran'a olan duygularını nasıl etkileyecek? Dizinin ilerleyen bölümlerinde Seyran ve Ferit'in tekrar bir araya geleceği bilgisi, izleyicileri heyecanlandıracak bir gelişme.
Bu yeniden birleşmenin hangi bölümde ve nasıl gerçekleşeceği bilinmese de, bu sürecin nasıl gelişeceği büyük merak konusu. Çiftin bir inat uğruna birbirlerinden uzaklaşmaları ve sonrasında tekrar yakınlaşmaları, aşkın karmaşık doğasını ve ilişkilerdeki gurur faktörünün etkisini vurgulayacak. Acaba bu ayrılık süreci onların birbirlerine olan duygularını daha da güçlendirecek mi, yoksa aralarında aşılamaz engeller mi yaratacak? Seyran ve Ferit'in yeniden bir araya gelmesiyle birlikte izleyiciler o eski romantik ve eğlenceli sahneleri tekrar izleme şansı bulacaklar. Bu sahneler muhtemelen nostalji duygusuyla harmanlanarak daha da etkileyici olacak. Çiftin geçmişte yaşadıkları zorluklar ve ayrılıklar şimdi onları daha güçlü ve olgun bir ilişkiye taşıyabilir. Videomuz bu kadar da hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.